Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Listelerimize başladık. Eğer bu videoyu ile gördüyseniz kanalımızda bir de 10.000 TL altı telefonların listelediğimiz bir listemiz olduğunu söyleyelim. Yeni yıla girerken tabii ki fiyatlar da güncellendi. Bu süreçte çok, özellikle bu Q4 dediğimiz 4. çeyrekte çok fazla yeni cihaz da çıktı. Bunlarla beraber listelerimizi tabii ki güncelledik. Başlıkta da görebileceğiniz gibi 10.000 lira ile 20.000 lira, yani 20.000 TL altı cihazlarımızdan, burada seçtiklerimizden bahsedeceğiz. Ama listelerimiz devam edecek. Eğer bu video ile bizi gördüyseniz kanalımıza abone olup bu listelerden ve diğer teknoloji incelemelerimize göz atabilir. Bir diğer yandan eğer merakla beklediğiniz daha üst baremde telefonlar varsa bildirimi açıp o video geldiğinde haberiniz olur diye söylemiş olayım. Şimdi özellikle burada 13 tane cihaz var. Bu sefer kalabalık bir liste var. Çünkü bu 20.000 lira bandına çok fazla cihaz da oluştu. Çok büyük ihtimalle zaten o 20 bin 30 binde bayağı kalabalık olacak. Çünkü bu fiyat baremi artık Türkiye'deki tam alım gücü ya da güncel tabirle beraber biliyorsunuz 22.104 lira asgari ücret oldu. Asgari ücretle alınacak cihazlar listesi olduğu için önemli. Zaten ben bir favori listesi yapmıştım asgari ücretle alınabilecek cihaz. O tabii ki burada var. Ama onlardan daha fazla seçeneklerimiz neler dediğimizde bu videoda bahsedeceğiz. Şimdi hemen devam edelim. İlk olarak Redmi Note 13'ten bahsedeceğim. 6,67 inçlik Full HD Plus AMOLED 120 Hz ekranı var. Snapdragon 685 kullanıyor ve 8 GB RAM, 256 GB depolama alanlı versiyonundan bahsettim. Burada da çıkabilir, emin değilim ama fiyatında yüksek RAM ve depolaması böyle ufak farkla daha iyi bir cihaz varsa onları tercih ettiğimi söyleyeyim bu ürünler arasında. Hele hele böyle 4 GB RAM'li falan bir versiyon varsa onu hiç dahil etmedim, haberiniz olsun. Dediğim gibi Redmi Note 13'te 8/256 versiyonundan bahsediyorum. 108 megapiksel ana, 8 megapiksel ve 2 megapiksellik yardımcı kameraları olmak üzere üçlü bir kamera dizilimi var. 5000 mAh bataryamız var. 33 Watt'la şarj oluyor. Bu da tam 10.200 TL fiyata bulunabilen bir cihaz kendileri, Redmi Note 13 versiyonu. Düşükten yükseğe doğru gidiyorum anladığınız üzere. 11.000 liraya çıktığımızda Samsung Galaxy A25 5G modeli bulunuyor. Samsung'un özellikle bu sene başında çıkardığı diyebileceğimiz A serisindeki giriş ürünlerden biri olan A25, A serisinin kendini gitgide geliştirmesiyle beraber çok güzel bir yere geldi. Çünkü biliyorsunuz işte örnek veriyorum, A53'teki cihaz A24'e, A24'teki işlemci A15'e olacak şekilde böyle yeni işlemci üst tarafa sonra tık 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 düşecek şekilde ayarlıyorlar ve buradaki Exynos 1280 gerçekten yeterli. Hele hele bu fiyat bareminde iyi bir fiyat performans işlemcisi olarak düşünüyorum ben. Ki ekranı da 6.5 inçlik Full HD Plus AMOLED 120 Hz tazeleme hızı sunan bir ekran. Artık böyle hem AMOLED'imiz var hem düşük tazele hızımız olmayan bir sistemde. Devam ettiğimizde 6 GB RAM, 128 GB depolama alanımız var. Kamerada 50 megapiksel Yanında 8 ve 2 megapiksellik yardımcı sensörlerimiz var. Samsung kamera tarafında hem yazılımda hem donanımda iyi seçenekler kullandığı için bunun da kendi fiyatı segmentinde iyi bir çekim yaptığını zaten biliyoruz. 5000 mAh bataryamızı 25 Watt'la kutu içeriğinden çıkmayan şarj aletiyle edebiliyoruz. Bu da aklınızda olsun, 11.000 lira. 13.000 liraya çıktığımızda ise Tecno'nun Camon ailesinde bu sefer Camon 30 var. Bir önceki listede Camon 20 ailesinden kullanmıştık. Ama 13.000 liraya Camon 30 hem fotoğraf video performansı hem tasarımıyla beraber güzel bir cihaz bence. 6,67 inçlik Full HD Plus AMOLED bir ekranımız var ve Helio G85 ile geliyor. Helio G85 G99'un yanında tabii ki birazcık geride kalsa da genel toplamda 8 GB RAM ve 256 GB depolama ile beraber kabul edilebilir bir cihaz. Hem de dediğim gibi kamerada iddialı ki 64 megapiksel ana kamerasına 2 megapiksel yardımcı ve AI dediğimiz yine böyle destekleyici bir üçlü kamera sistemiyle beraber geliyor ve 2K video çekebiliyor bu arada. Bu listede çok zor görebileceğimiz bir değer olmasına rağmen 5000 mAh bataryamız var. 33 Watt'la şarj olabilen bir cihaz kendileri. Hemen üzerine çıktığımızda bir 13.800 TL dolaylarına geldiğimizde ise bu sefer Vivo'ya gidiyoruz. V40 Lite. V40 Lite özellikle yine kamera noktasında iddialı olan, tasarımı gerçekten böyle zarif cihazlardan biri. 6,67 inçlik Full HD Plus AMOLED 120 Hz bir ekranı bizleri karşılarken Snapdragon 685 var. Redmi Note 13'te olduğu gibi biraz önce bahsettiğim. 8 GB RAM, 256 GB depolama alanı ile bol RAM bol depolama güzeldir. 50 megapikselin yanında 8 megapiksellik bir yardımcı kamerayla beraber gerçekten güzel çekimler yapabiliyor. 5000 mAh bataryamız varken hızlı şarjı noktasında burada bir sıçrama yapıyoruz. 80 wattlık bir hızlı şarjla beraber telefonu gerçekten hızlıca şarj edebiliyorsunuz arkadaşlar. 14.000 liraya geldiğimizde Redmi Note 13'ten bahsetmiştik. Şimdi de Pro versiyonundan bahsedeceğiz. Redmi Note 13 Pro'ya baktığımızda 6,67 inçlik Full HD Plus AMOLED 120 Hz bir ekranla beraber geliyor ve Helio G99'un Ultra versiyonunu kullanıyor. Biraz daha hızlaştırılmış, daha eli yüzü düzgün, daha güzel bir versiyonu. 8 GB RAM, 256 GB depolama alanından bahsediyorum ve 200 megapiksellik ana kamerasının yanında 8 megapiksel ve 2 megapiksellik yardımcı sensörlerde bulunan bir cihaz kendileri. 5000 mAh bataryamız var. 67 Watt'la şarj olabiliyor bu arkadaş. Kutu içeriğinden de çıkıyor. Bu da güzel bir şey. 14.300'e hemen birazcık üstüne çıktığımızda da yine Samsung severler için bu sefer de Samsung Galaxy A35 5G versiyonu bulunuyor. A25'ten bahsetmiştik. Şimdi de A35 var. Zaten orada 1280 vardı Exynos'un. Burada 1380 bulunuyor. Zaten gördüğünüz gibi hemen atlıyor işlemci. 6,6 inçlik Full HD Plus AMOLED 120 Hz ekran. Exynos 1380 işlemcisi 8 GB RAM, 128 GB depolama alanı, 58.5 diye giden üçlü bir kamera dizilimi var. Tabii ki burada kamera yetenekleri daha da iyileşiyor 25'e kıyasla. 5000 mAh ve 25 Watt sabit kalıyor ve şarj aletinin çıkmama durumu devam ediyor. Hemen yine üzerine çıktığımızda bu sefer de 14.700 dolaylarına Oppo'nun bir diğer yeni cihazlarından biri Reno 11 F versiyonu, hatta Reno 11 F 5G diye de bulabilirsiniz. Bu arkadaşımızda 6,7 inçlik Full HD Plus AMOLED 120 Hz ekran var. Dimensity 7050 işlemcisini kullanıyor. Gerçekten daha iyi bir işlemci. Burada işte G99 ile vesaire falan kıyasladığımızda 8 GB RAM, 256 GB depolama alanı var. 64 megapiksel ana, 8 ve 2 yardımcı kameralarla beraber üçlü kamera dizilimi, 5000 mAh bataryayı 67 Watt'la şarj ediyor bu arkadaş. Bir diğer yandan sağlam da bir ekranı olduğunu söyleyelim. Oppo Reno 11 F'in. Tam 15.000'e geldiğimizde de fiyatı hiçbir şekilde değişmeyen General Mobile'ın Phoenix 5G'si var. 15.000 liraya çıktı. 15.000 liraya devam ediyor. Fiyatı değişmeden hala 15.000 liraya satılmaya devam eden arkadaşımız. 6,78 inçlik Full HD Plus AMOLED 120 Hz kavisli bir ekranı var. Dimensity 7050'yi bu arkadaşımız da kullanıyor. 8 GB RAM, 256 GB depolama alanı var. 50 megapikselin yanında 8 ve 2 megapiksellik yardımcı kameraları varken 4700 mAh bataryamız var. 66 Watt'la şarj ediyoruz bu arkadaşı. Ama tasarımı vesaire benim sevdiğim bir cihaz kendileri. Bu yüzden de hala 15.000 liranın değişmemesi önemli. Ama fiyatı da düşmemiş diyeceksiniz. Eski listelere bakarsanız şu an saydığım ya da bir önceki listede saydığım cihazların fiyatları az biraz da olsa yükselmiş olmasına rağmen Phoenix'in fiyatının değişmemesi aslında indirim aldığını da gösteriyor bizim ekonomik şartlarımız gereği. Bu da aklınızda olsun. 15.700'e geldiğimizde de Realme'nin 12 Plus'ı var. Realme 12 Plus yine aslında Phoenix'le benzer bir tasarıma ve düzene sahip. Çünkü 6,67 inçlik Full HD Plus AMOLED 120 Hz ekran burada da var. Ve bir diğer yandan Dimensity 7050 de burada bulunuyor. 8 GB RAM, 256 GB depolama alanı devam ediyor. 50 artı 8 artı 2 dizilim burada da var. 5000 mAh bataryamız var ve 67 Watt şarj desteğiyle beraber geliyor. Tasarım da zaten birbirine benziyor Realme 12 Plus'la Phoenix 5G'nin. Burada da böyle bir durum olduğunu sizlere söyleyelim. Ekran birazcık küçülüyor. Kamera deneyimi biraz daha iyi hale geliyor aynı çözünürlükte olsalar da. Bir de bataryanız daha büyük hale geliyor 700 lira fiyat farkıyla beraber. Ama şimdi 15.700'den böyle bir 17.000'e sıçradığımızda benim favori cihazım bu listedeki ki zaten daha önce çektiğim videoda da söylediğim gibi 20.000 lira altına alınabilecek benim gözümdeki en iyi cihaza geliyoruz. 16.999'a, yani 17.000 liraya satılan HONOR 200. HONOR 200 6,7 inçlik Full HD Plus 120 Hz bir OLED ekranla geliyor. Kavisli bir ekranı var. Snapdragon 7 Gen 3 kullanıyor. Buradaki listedeki en güçlü cihazlardan biri kendisi. 8 GB RAM, 256 GB depolama alanından bahsediyorum. Daha üst versiyonu da var, birazcık daha üst fiyata.
50 megapiksel artı 50 megapiksel artı 12 megapiksellik üçlü dolu dolu bir kamera dizilimi var ve hardcore özellikleriyle beraber hem portrede hem fotoğrafta hem de videoda gerçekten iyi çekimler yapabiliyor. 5200 mAh'lik silikon karbon bataryamız var ve 100 Watt'la şarj ediyorsunuz. Güzeldir. 17.000 liraya gerçekten hani hakkını fazlasıyla verebilen bir cihaz. 17.300'e geldiğinizde ya ben Çinli değil de Koreli seviyorum, Samsung seviyorum diyenler için bu sefer de A55'imiz var. A55 6,6 inçlik Full HD Plus 120 Hz'lik bir AMOLED ekranla bizleri karşılıyor. Bu sefer de Exynos 1480 vardı. 25'te 1280, 35'te 1380, 55'te 1480 bulunuyor. 5G desteği bu cihazların hepsinde vardı zaten. 828 versiyonundan bahsediyorum. 50 12 5 şeklinde geçen bir kamera dizilimi var ama 4K'da çekim yapabiliyor. Bir diğer yandan bunların arasında gerçekten direkt HONOR 200 ile kıyaslandırılabilecek seviyede çok iyi bir kamera deneyimini bizlere sağlayabiliyor A55'te. 5000 mAh bataryamız var. 25 Watt'la şarj olması gibi bir derdi var. Bu artık yani Samsung'da kabul edeceğimiz, aslında kabul etmemiz gerekmeyen ama durumlar öyle diyelim. Bu sefer yine bir 1000 lira arttırdığımızda 18.5'a yani 18.500'e geldiğimizde yani bu senenin en çok satan telefonu olabilir kendileri POCO X6 Pro. POCO X6 Pro'da 20.000 lira arasında özellikle performans isteyenler, ben oyun oynuyorum diyenler için bir cihaz. Çünkü Dimensity 8300 var. Yani tam manasıyla böyle amiral gemisi, hatta yani bu işlemciye sahip cihazların 30 binlerin üzerinde olmasına rağmen neredeyse yarı fiyatını alabileceğiniz bir cihaz kendisi. 6,67 inçlik Full HD Plus AMOLED 120 Hz ekranı var. 8256'lık versiyonu, 64.8 2 kamera dizilimi var. Kameradan burada çok bir şey beklemeden dediğim gibi işlemci ve oyun odaklıysanız bunu tercih edin diye söyleyeyim. 5000 mAh bataryasını da 67 Watt'la şarj ediyor. Burada dediğim gibi işlemciyi ortaya koyup uygun fiyata oyun oynamak isteyenler için bir tercih olduğunu söyleyelim POCO X6 Pro için. Ama gariptir, ben listeye bakarken fiyatını da gördüğümde şaşırdığım bir cihaz var. Tam 19.900'e yani 20.000 liraya alabileceğiniz en ucuz katlanabilir cihaz şu an Türkiye'de güncel olanlardan. Son 2 sene içerisinde çıkmış olanlardan. Bunu da başta söyledim mi bilmiyorum. Burada tekrar etmiş olayım. Ben listelerimi son 2 yıllık yani 2024 ve 2023 yılları içerisinde çıkan cihazlar içerisinde yapıyorum. 3 yılı devirmiş olması artık telefonun eskimeye yüz tuttuğunu, işte güncelleme vesaire gibi sorunlar olabileceğinden dolayı maksimum 2 yıl olarak değerlendirdiğimi söyleyeyim. Ve bu cihazda yani TECNO PHANTOM V Flip 5G'de sizin alabileceğiniz en ucuz katlanabilir cihaz formunda, flip olarak şekilde istiridye kabuğu diyebileceğimiz formda. Baktığımızda 6,9 inçlik Full HD Plus AMOLED 120 Hz bir ekran var içerisinde. Aynı zamanda dışarıda da küçük bir ekranı var, saat ekranı gibi. Oradan da bildirim kontrolü, fotoğraf, video çekme gibi işlevlerinizi yapabiliyorsunuz.
Dimensity 8050 kullanıyor. Yine gerçekten bu seviye için güçlü bir işlemci üzerinde var. 8 GB RAM, 256 GB depolama alanı sunarken 64 artı 13 megapiksellik bir kamera dizilimi var ve güzel yanı kendisini tripod gibi kullanabileceğiniz için birçok şey yapabilmeniz. Eğer bizim kanaldaki eski videolarımıza bakarsanız ben bununla beraber Gürcistan'da fotoğraflar çekmiştim Tiflis'te. Orada da fotoğraf ve video performansını net bir biçimde görebilirsiniz. Bunun yanı sıra 4000 mAh bataryamız var. Hani formuna göre belki burada küçük gelebilir ama yeterli seviyede gidiyor. 45 Watt'la da hızlı bir şekilde şarj edebiliyorsunuz bu arkadaşı. Bu fiyata bence çok iyi bir şey. En azından farklı katlanabilir, işte cebinize sığabilecek, yani o özellikle gömlek cebinde pot yapmayacak, çantanıza rahat girecek bir telefon arayanlar için olabilir. Çünkü yakın zamanda bunun ikinci versiyonu da Türkiye'de gelecek ama fiyat noktasında biraz daha yukarıda olacağı için bu fiyat bence çok güzel olmuş. Gördüğümde şaşırmıştım. Bu listedeki favorim dediğim gibi HONOR 200 ama bir diğer yandan sırf bu fiyatı üzerinden PHANTOM V Flip 5G'de bu fiyatta kalır mı bilmiyorum. Belki böyle bir kampanya gibi bir şeye de denk gelmiş olabilir ama bu fiyata çok güzel bir cihaz olduğunu da sizlere söylemiş olayım. Sizlerin düşünceleri neler? Yani bu listede sizin favoriniz hangisi? Özellikle kullandığınız bir cihaz varsa, örnek veriyorum, ben bir senedir Phoenix 5G kullanıyorum. İşte yeni Redmi Note 14 ya da daha doğrusu Note 13 Pro aldım falan dediğiniz noktalarda kendi deneyimlerinizi de lütfen yorumlar bölümüne yazın. Böylece 20.000 TL bütçeyle bir telefon alacak insan bizim önerilerimizin ışığında sizin de yorumlarınızla beraber karar noktasında önemli olacaktır. Ben aldım memnunum, aldım şu sorun çıktı gibi iyi kötü her şeyi yazabilirsiniz. Bunda hiçbir problemimiz yok. Bir diğer yandan bu listede olması gerektiği ve benim gözümden kaçırdığımı düşündüğünüz ya da bu listede olmaması gerektiğini, ya bu telefonu bu haliyle niye koydun dediğiniz eleştirilerinizi de gerekçeleriyle beraber her zaman olduğu gibi yorumlar bölümünde aktarabileceğinizi unutmayın. Bu video çok büyük ihtimalle tam yılbaşından önce girecek. O yüzden hepinizin yeni yılı 2005 yılı umarım mutlulukla, sağlıkla, sıhhatle geçer. Ama bir önceki videoda söylediğim gibi en önemlisi sizin için iyi manada unutulmaz, güzel geçmiş bir yıl olur dileğiyle diyorum. Kötü şeylerden uzak bir şekilde olması dileğiyle. Sizlerin de bu liste hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum. 20.000 TL üzerindeki listede yakında geliyor. O videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve mutlu yıllar.